Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konumuz iyilik. İyilikten bahsedeceğim. Şimdi olayda iki taraf var. Birincisi şu, kendini feda edenler, başka insanları kurtarmaya çalışanlar ki bu insanlar genellikle en yakınlarımız oluyor. Ama yani şöyle diyor olabilirsiniz. Ya ben hayatta yani bu insanlar için yaşadım. Kendimi feda ettim. Ama ne gördüm? Nankörlük. Nankörlükten başka hiçbir şey görmedim ve bunu anlayamıyorum. Yani neden böyle olduğunu anlamıyorum. Hiçbir şey beklemiyorum. Sadece hani biraz sevgi, saygı, nankörlük etmesinler yeter. Ama hayatta ne çektiysem iyilik yaptığım insanlardan çektim. Bir daha kimseye iyilik falan yok diyor olabilirsiniz. Ya da belki şöyle diyor olabilirsiniz. Ya ben bu kibirli insanlardan bıktım. 3 kuruş fayda sağlıyorlar, 3 kuruşluk yardım yapıyorlar diye bütün hayatımızı satın aldıklarını zannediyorlar. Bütün hayatımıza hakim olduklarını zannediyorlar. Başımıza kakıyorlar. İki grup var. Şimdi bugün arkadaşlar iki tarafı da anlamaya çalışacağız. Peki siz hangi taraftasınız demeyeceğim. Sakın da böyle bir şey demeyin. Çünkü siz de hepimiz de bazen bir taraftayız, bazen öbür taraftayız. Bir ilişki içerisinde kendimizi rendeliyoruz. O kadar fedakarız ki ama başka bir ilişki içinde alan sömüren pozisyondayız belki, bilmiyorum. Dolayısıyla da yok canım öyle falan demeyin. Böyle tamamen objektif, böyle kalbinizi ferahlatarak, derin bir nefes alarak, kendinize bir bardak çay koyarak, hazır <laughs> nazır bir şekilde ve itiraz modunda değil. Bakın itiraz modu hiçbir şey öğrenemezsiniz. Bir içinize almaz. Bir de şöyle bir şey olduğunda, bunu daha önceki birkaç videoda da söylemişim ama burada bir kere daha söylemek istiyorum. Böyle bıçak sırtı konuları konuştuğumuz videolarda bir kere daha hatırlamak istiyorum. Şimdi kafanızda belirli soru işaretleri var ve belirli seçenekler var ama hayat böyle çoktan seçmeli bir sınav değil. Bir soru sorduğunuzda hani sence bu mu bu mu dediğinizde benden hani bu mu bu mu? Şimdi bunun dışında bir şey söylüyorum. Hayır bu dediğim zaman o zaman red değil. Böyle ayrılsam mı ayrılmasam mı? Sizce evi terk etmeli miyim terk etmemeli miyim? Ben sizce işten çıkmalı mıyım çıkmamalı mıyım? Ya bu ikilemde kaldıysanız zaten yanlış yerden bakıyorsunuzdur. Burada birlikte derin bir nefes alıp hadi bir de bu da var, bir de böyle, yani bir çeşit zihin esnetme, böyle bir bakış açısı. Anlatabiliyor muyum? Bedeninizde stretching yapıyorsunuz ya, böyle esneme hareketleri. Bunun gibi bir esneme. Bunun içinde bu hani 5 seçenek var, hadi bana söyle bir tanesini işaretleyeceğim tadında olmaz. Sakin. Derin nefes alıyoruz. Terapi odası konuları kitabımı okuduysanız burada hani karar veremiyorum, kararsızlık bölümünde bunu anlatmıştım. Ve bugün anlatacağımız konu da fedakarlığın karşılığı her zaman nankörlük olmalı mı başlığı altında burada anlattım. Şimdi o zaman iyilik kavramına şöyle yakından bakalım. Bizim hoşumuza giden, bizim için yapılmış, bize fayda sağlamış her şey iyilik değildir. Arkadaşlar iki çeşit iyilik vardır. Bunlardan bir tanesi canımız, ciğerimiz olan insanların bizim için yaptığı şeylerdir. Bir önceki videoda anlattım.
Hani aynı gemide olduğunuz insanlar kimler? Bir çember çizin ve o çemberin içine aldığınız en yakın insanlarınız. Yani var mı böyle insanlar? Ya o benim canım, ciğerim dediğiniz insanlar. İlla aranızda kan bağı olmasına da gerek yok. Hani bir zamanlar bir amaç uğrunda, bir yolda böyle bir şeyleri paylaştığınız, hani üniversitede ev arkadaşınızdır da böyle hani öyle zor zamanlar yaşamışsınızdır ki zorluk paylaşmışsınızdır. Bir kaşık, bir kaseden kaşıklamışsınızdır. Ya da bir zamanlar böyle o sizin mahalle arkadaşınızdır, asker arkadaşınızdır. Ne bileyim yani öyle günleriniz olmuştur ki dersiniz ki ya benim canım ciğerim, dünya bir yana o bir yana diyeceğiniz insanlar. Eşiniz, çok samimi dostlarınız. O çemberin içinde kimler var? Ha, ya da kan bağınız olan insanlar, anneniz, babanız, ablanız, abiniz, kardeşiniz kimler var? Şimdi burada şunu ayırın. Deyin ki ben bu insanları çok seviyorum. O insanlar da beni çok seviyor. Ben seviliyorum. Çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer bir insan kendini sevmiyorsa, kendini sevilmeye layık bulmuyorsa yapılan hiçbir iyiliği alamaz. Kendine layık görmez çünkü kendini hani o kadar eziktir ki içinde. Bir insan eğer içinde kendini çok ezik hissediyorsa, çok aciz hissediyorsa, kimden gelirse gelsin, iyilik her zaman ona acizliğini hatırlatır. Kimden gelirse gelsin, canı ciğerinde yapsa şöyle söyler. Yani beni yönetmek istiyor çünkü ondan yapıyor. Hayatıma karışmak için yapıyor. Yani yapıyor. Mesajlardan bir tanesinde şu vardı. Babam pandemi sebebiyle bizim kiramızı ödüyor. Biliyorum ki aramız bozulacak. Haklısın, aranız bozulacak. Ama baban kirayı ödediği için değil. Baban kira ödediği için değil. Şunu ayıramadığın için sevgili arkadaşım. Şu yüzden aranız bozulacak. Babandan gelen hediyeyi kirli bir hediye. Hani mafyamatik, hani bu hani vardır öyle insanlar. Yani kirli hediye. Bir yere bir baklava götürürsün ya da birinin bir işini halledersin. Çünkü dersin ki ya önemli bir mevkide giderken bir baklavamızı götürelim. Önemli bir mevkide biz onun şu işini halledelim, o da bizi halletsin. İşte ona kirli hediye verirsin. Beklenti, hani şöyle demiyorum, hani bütün iyilikler iyidir demiyorum. Çok kötü iyilik kılığında ama o bir alışveriştir. Şey gibi düşünün bunu, hani böyle beklenti vardır. Şimdi birinin düğününe gidersiniz, bir tane çeyrek altın takarsınız. Şimdi bilmiyorum, onlar da değişmiş çeyrek altın. Yani neyse işte gidersiniz birinin düğününe bir çeyrek altın takarsınız. Bilirsiniz ki o da sizin düğününüze geldiğinde o da size çeyrek takacak. Takmazsa olay çıkar. Hani bir karşılık vardır orada. Hani güya, anlatabiliyor muyum? Hani bu tür şeyler. İşte birine giderken bir hediye götürürsünüz. Belli ki orada işte o da benim işte çocuğunuzun öğretmenine bir hediye götürürsünüz. Neden? Niye öğretmene hediye götürüyorsun ki? Çünkü o da senin çocuğuna çünkü iyi baksın diye. Vardır öyle.
Bu noktada ben çok dik durmamız lazım. Ama işte dik duramayız. Kabul ediyoruz biz. Bile bile kabul ediyoruz. Yani aslında o hediye işte beni gebe bırakmak için verilen bir hediye. Keşke onlara hayır diyebilsek. Hani der ki sizin mesela önemli bir pozisyondasınızdır, avukatsınızdır, hakimsinizdir, bir pozisyonunuz vardır. Oradan biri der ki bizim şöyle bir otelimiz var, buyurun gelin. Gitmemen lazım. Şöyle bir restoranımız var, gelin sizi ağırlayalım. Gitmemen lazım. Çünkü bir karşılığı var ya. Yani sebepsiz değil. Burada düşün. Burada düşün. O alışverişi düşün. Şimdi ben gideceğim, acaba benden ne isteyecek? Dışarıdaki insanlarla bunu düşün ama içerideki insanlarla bunu niye düşünüyorsun? Canın ciğerin dediğin insan o seni sadece sevdiği için yapıyor. Ama öteki diyeceksin ki benim kara kaşıma kara gözüme mi yapıyor? Bunu bir sebepten yapıyor. Biz tam tersini yapıyoruz. Gidip orada aa bizi çağırdılar hadi bakalım gidelim. Ama içeridekilerle tepişiyoruz. Arkadaşlar içeridekiyle tepişmek yok. Aynı gemide olduğunuz insanlarla birbirinizle başıma kalkmak için yaptı, hayatımı yönetmek için yaptı. Kendini ne zannediyor? Kendini benim sahibim söylüyor, böyle söylüyor. Şimdi bakın yakın ilişkilerde teklifsizdir yakın ilişki. Hani düşünmezsiniz. Ya bana bir bardak su getirsene dersin kardeşine, ablana. Düşünsene o kardeşin diyor ki sen benim okul taksitlerimi ödediğin için kendinde öyle bana gelen mesajlar var. Yani benim okul masraflarımı ödediği için kendinde hak görüyor. Neye hak görüyor? Fasulyeyi ayıkla dedi bana. Ya diyebilir. İlişkinin gereği bunlar diyebilir. Ya da hayatımın sahibi zannediyor. Bana sormadan benim kıyafetlerimi alıp giymiş. Ya zaten abla kardeş arasında, abi kardeş arasında hani o onun arabasını alır, şimdi erkek çocuklarında o onun bisikletini alır. Yani bu birinin bir şey ya da babanız sizin hayatınıza karışır. Kiranızı ödese de karışır, ödemese de karışır. Şöyle bir mantık yok. Bakın şuradaki mantıksızlığı çok göstermek istiyorum. Hayatımı yönetmek için bana bunu yaptı. Ya hayatını zaten yönetmek için niye iyilik yapsın? Ben sana kötülük yapmak için niye iyilik yapayım ki önceden? Niye ki? Ben sana eğer, bak ben eğer kötüysem, sana kötülük yapmak istiyorsam yaparım ki. Bunun için önden dur bakalım şimdi ben onu önce birkaç iyilik yapayım. Ben şimdi kızımın, oğlumun şunları şunları yapayım. Ondan sonra. <sighs> Böyle bir mantık yok arkadaşlar. O şöyle bir mesaj vardı. Tülay Hanım, kayınpederim pide yaptırıp eve geliyor. Yürüyüşünü bir görmeniz lazım. Yürüyüşü bile değişiyor. Ya şimdi bakın bir kayınpeder pide yaptırmış getiriyor. Ya da kayınvaliden bir şey yapmış getiriyor. Bunu yapmasının sebebi senin boğazına dizmek değil. Mümkün değil bakın. Kim için konuşuyoruz? Can ciğer kategorisine koyduğunuz insanlar için konuşuyoruz. Ne bekliyor? Ne bekliyor? Ay babacığım ya valla pide mi yaptırdın? Mis gibi de koktu, teşekkür ederiz desen ne olur?
Bir insan kendini sevmiyorsa sevgi dolu hediyeyi göremiyor. Her şeye aynı muamele yapıyor. Altından ne çıkacak diyor. Altından ne çıkacak? Acaba neden yapıyor? Kesin su istemek için yapıyor benden. Yani oradan kayınpederin dese bir bardak su. Bak işte bu yediğimiz pidelerin biliyordum ben karşılığı olacağını. Biliyordum işte ah ne oldu. <laughs> Ya çok komik. Olur mu ya böyle bir şey? İnsanlar sevdiği için de iyilik yapar. Sadece sevdiği için, sadece sizin yüzünüz gülsün diye. Ama biz şükranla, şükretmekle minnet etmeyi birbirine karıştırırız. Minnet etmek kötü bir şey. Bir iyilik altında ezilmek, aciz hissetmek ve 3 kuruş verip 5 kuruş bizden hani kaşıkla verip kepçeyle almaya çalışıyorlarsa bu kötü bir şey. Bunu yapan insan yine yapacak. Bunu bazen anneniz bile yapacak. Bazen annenizi bile o çemberin dışına atmak zorunda kalacaksınız. Eşinizi bile. Bunlar ayrı şeyler. Buralardan yürümeyin, olur mu? Hani dinleyin yani hakikaten itiraz etmeden ve hani bunu hakikaten anlamaya çalışın. Çünkü aşağıda şöyle yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Ama işte Tülay Hanım siz benim kayınvalidemi tanımıyorsunuz da falan. Bak tanımıyorum ama onu demek istemiyorum. Hiçbir kayınvalide başa kalkmak, yani kayınvaliden seni seviyor. Yani şunu ayırmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani şunu. Bir insan kendisini seviyorsa ve o iyiliğe kendini layık görüyorsa şükranlarını da sunabiliyor yani. Ya hani şöyle düşünebiliyor. Yani valla ne güzel ne mutlu ya. İyi ki böyle bir ailem var. İyi ki bunu yapıyorsunuz. Ha, işine karışıyor. Bakın bir insanın sizin hayatınızı yönetmeye çalışması, size laf söylemesi, sizden bir şeyler talep etmesiyle canınız ciğeriniz için olan insanlardan bahsediyorum. Bunu çok iyi anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Diğerleri için değil, dışarıdakiler için değil. Can ciğer, o benim kanım canım dediğiniz insanlar için söylüyorum. Kan bağı şart değil. O insan bir şey yapıyorsa ilişkinin doğası gereği yapıyor. Bana sormadan arabamı almış, bisikletimi almış, bana sormadan kıyafetlerimi görüyor. Niye? Çünkü o kıyafetleri alırken bana kredi kartını verdiği için benim bana saygı duymuyor falan. İlişkinin doğası yahu teklifsiz. Yakın ilişki, can cana kan kana teklifsiz. Verdiği için değil, sevdiği için verdi. Kardeş olduğunuz için böyle davranıyor. Sevdiği için verdi, kızın olduğu için öyle davranıyor. O başka bir şey. Onu ayır. İyilik bir ilişkinin doğasını bozabiliyor arkadaşlar. Eğer bir can ciğer bir ilişki var ama kimse kimseye iyilik yapmamış. O zaman diyor ki ay ben çok yoruldum ya, şeyi sen şu fasulyeleri ayıklasana dediğinde o zaman alınmıyorsun. O zaman yorum yapmıyorsun. Hani bazen yakın ilişkilerde iyilik, yani normalde de isteyecekti zaten onu ama işte yakın ilişkilerde iyilik, kendini sevmeyen birine iyilik, ha o zaman şunu söyleyebilirim. Kendi sınırlarını korumayı bilmeyen, kendini sevmeyen, kendini bir şeylere layık görmeyen bir insana iyilik yaparsanız ilişkiniz banko bozulur. Anneniz annenizle bozulur. Kızınız kızınızla bozulur. Babanız babanızla, kim olursa olsun. Komşunuz.
Kendini sevmeyen birisi mutlaka o iyiliği art niyetli bir hediye olarak görecektir. Çünkü onu hediye olarak görmeyecektir arkadaşlar. Burası çok önemli. Tabii ki sınırlar meselesinde şu yok mu? Bakın tabii ki şu da var. Verdiği için sizin sınırlarınıza, yani ondan yardım aldığınız için size saygı duymuyor. Ama orada şunu da unutmayın. Ben şunu söylemek isterim. Eğer aile üyelerinden birisi sizin sınırlarınıza saygı duymuyorsa, ondan yardım kabul etmediniz mi? Yine duymuyor. Yine duymuyor. Ama benim önerim, az önce yarım kaldı. Minnettarlıkla şükran arasındaki farkı ayırt etmek ve sevgiyle verilen hediyeye şükranlarınızı sunmak. Çünkü çoğu zaman bir insan sevdiği birine yardım ediyorsa tek beklediği şey teşekkür et. Teşekkür. Teşekkür. Teşekkür ederim ya. Çok sağ ol. Bir örnek vardı. O örnek çok çarpıcıydı. Üniversite öğrencisi bir genç kız. Abla var bir tane. Ablası o kadar fedakar ki. Baba hasta. Anne çalışamıyor. Abla çalışıyor. Ev kirasını ödüyor. Kardeşinin okul parasını ödüyor. Üniversite okutturuyor. Okulu zor olduğu için diyor ki sen çalışma. Ben çalışırım. Sen şey yapma. Ama genç kız bana demiş ki bu ezikliğin getirdiği minnet duygusundan bıktım. Ablam bir şey söylediği zaman çok alınıyorum. Hani ve sürekli ablama küsüyorum. Yani aramız sürekli kötü. Onun getirdiği peyniri yerken yememek için kahvaltı etmiyorum. Bana dedim ki yani şöyle düşünemez misin? Yani ne kadar şanslı bir insanım. İyi ki ablam var. Ablam sayesinde üniversiteyi bitiriyorum ve bunları ablana söylesen. Ablacığım teşekkür ederim. Yaptığın iyiliğin altından kalkamam. Yani bu karşılığın, iyiliğin karşılığını ödeyemem. Teşekkür ederim desen ablana ne olur yani? Tek istediği budur ya kızın. Hayatını feda ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani evde üniversite öğrencisi bir kız var. İş hayatına girmişsiniz. Hani aslında şey yapabilir abla. Hani bu şartlarda hani kendi yuvasını kurabilir, evlenebilir, işini, ama bakamaz. Çünkü orada kendisini hala sorumlu hissettiği bir baba var, bir anne var, bir kardeş var. Çok hikaye var böyle. Ve şöyle demiş, bir gün diyor annemle konuşuyorlardı, şöyle demiş ablası. Hem benim paramı yiyor hem de bana küsüyor demiş. Ben de bunu duydum diyor, daha da nefret ettim diyor. Hani bundan gitmek istiyorum, kurtulmak istiyorum ama kahretsin diyor, işte okulu bitirmem gerekiyor falan. Halbuki şöyle olsa, ablacığım bugün sen yapıyorsun ama okulu bitirince ben de hani bu yaptıklarının karşılığını ödeyeceğim falan deseler, birlik olsalar. Yani aile dediğiniz şey, yani aile derken hani evli çocuklu anne babadan kastetmiyorum. Hani o canım ciğerim kategorisine koyduğunuz insanlardan bahsediyorum. Biri ortaya para koyar.
Biri güler yüz koyar. Biri çok güzel yemek yapıyordur, sarma yapar getirir. Herkesin aileye sağlayabileceği bir katkı vardır. Herkes bir şey koysa ortaya, işte o aileler mükemmel aileler oluyor. O zaman onlar sizin en yakınlarınız oluyor. Can, ciğer, kuzu sarması dedikleri, ya canım ciğerim dediğim insanlar. Ve bugün ben bunu yaparım. Yarın ben hasta olurum, yarın o bana yapar. Ama biri iyilik yapıyor diye hepsinin ona düşman olması, işte o ailelerde sevgi yok. Öz sevgi, öz saygı yok. Yok yani. Yok. Keşke olsa. Dedim yani bakamaz mısın? Yani orada şükranlarını sunamaz mısın? Ya orada çünkü biraz daha derin bir yere doğru. Şimdi burada izleyenler bıraktı. Farkında mısınız? Bende şey oluyor böyle videonun sonlarına doğru yine böyle bir rahatlama. Sadece biz bize kalıyoruz çünkü bir kısım gidiyor. Hani bazen şöyle şu lafa hiç katılmıyorum. Ondan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Yani tamam bak. Allah şöyle, yani şöyle bir şey olmuyor. Böyle tepemize hayır yağmıyor. Yani Allah bize sağladığı hayrı bir insan, bir tesadüf, bir tevafuk aslında vasıtasıyla çıkarıyor karşımıza. Sen okulunu bitiresin diye orada ablanı gönderdi belki de. Ve sen ona nankörlük ettiğinde aslında Allah'a da nankörlük etmiş oluyorsun. Öyle düşünemez misin? Şükranlarımı hep Allah'ım şükrediyorum, Allah'ım şükrediyorum değil. Hangi vasıtayla geldi iyilik sana? Yani iyiliği sana getiren biri var. O getiren kişi de aracı. Onun da kendini bir şey zannetmemesi lazım. Ben yaptım. O da kötü bir ego. Sen yapmadın. Allah seni vesile kıldı. Sen vesile kılındın. Bir aracısın. Ona onu yapabildin. Ha ben yaptım egosu da. Ha bu egoya giren insanlar var. O onun problemi. Sen onu sana getiren insana şükranlarını sunmalısın. Şükretmek sürekli oturup şükrediyorum, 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 şükürler olsun, şükürler olsun. Şükür görebilmek. Yani ben okulumu bitirebileyim diye. Fakat siz küstüğünüzde aslında bir kapıyı kapattığınızda, aranızı bozduğunuzda rızkınızı da yani o ezik hissetmenin, o yaralı olmanın, çünkü yaralarımızı iyileştirmek neden çok önemli biliyor musunuz? Çünkü insan kendi yarasını gerçekten görüp iyileştirmeden hakiki anlamda şükür de edemiyor. Şükür de edemiyor, iyilikten de anlamıyor, göremiyor da. Görebilmeniz için diyeceksin ya ne güzel ya, ne mutlu. Ne mutlu bana ya, ne mutlu bana böyle bir ailem var. Ne mutlu bana böyle bir kayınpederim var. Ne mutlu bana böyle bir annem var. Ama annem geliyor, geliyor, geliyor. Ya bak sapla samanı tabii yine birbirine karıştırmamak için şunu söylemek istiyorum. Bazı anneler vardır, onunla can ciğer olamazsınız. O ayrı konu ki önceki videolarda bunu çok kere narsist anneyle yaşamak videosunda anlattım. Yine burada anlattım. Web sitesinde anlattım. Psikolojik ilk yardım öteki kitapta anlattım. Mavi Oda'da anlattım. Bu şu demek değil. Yani şuradan şöyle bir şey çıkarmayın. Hani 1-0 değil, var yok değil. Videonun en başında da size bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yeri geliyor içinizde Benim durumumda olduğu gibi organlarınızın yarısını feda ediyorsunuz. Feda ediyorsunuz. Yeri gelir o çemberden anne baba çıkar, oraya dostlar girer, kan bağınız olmayan insanlar girer. Anlatabiliyor muyum? Yani zor konuydu. İtirazlarınızı olabilir, düşünün. İtirazlar kendi içinizde. Tabii bunu idrak etmek, düşünmek anlıyorum, çok acı bir konu. Ben bu konuyu kendi üzerimde çalışırken de çok acı çekmiştim. Böyle oluyor. Çok zor bir şey çünkü. Yani ben burada bunu yaptım ya, tüh falan demek. Video zor bir videoydu. Ben de zorlandım anlatırken. Çünkü iki tarafı da, yani bir tarafta nankör bunlar diyen insanlar var. Öbür tarafta ah iyilik yaptı diye yürüyüşü bile değişti diyen insanlar var. İki tarafı da tekrar söylüyorum, başta da söyledim. Bir tarafta ya da öbür tarafta değiliz. Bir ilişkide bu moddayız. Başka bir ilişkide başka bir moddayız. Bir ilişkinin gerçekten zalimiyiz. Bir başka ilişkide gerçekten çok mağduruz. Hayat böyle kronik mağdurlar. Bunlar mağdurlar hep mağdur. Kötüler de hep kötü değil. Her ilişki içerisinde. Zaten hani bir insanın, bu bir önceki videoda da anlattım. Yani böyle Mavi Oda'da oyunlar kısmında da anlattım arkadaşlar. Daha teorik bilgi istiyorsanız, daha teorik demeyeyim de daha sistematik o bilgileri böyle oturtmak istiyorsanız, bu videoları beğeniyorsanız ama daha fazlası diyorsanız lütfen kanalımıza katılın arkadaşlar. Katılırsanız burada böyle havada kalan şeyler orada oturur. Ama tabii bunun için kendinize zaman ayırmanız lazım. O bir psikoloji eğitimi. Bu arada YouTube kanalları içerisinde katıl butonunun içinde bu kadar doyurucu içerik olan tek kanal biziz. Genellikle katılın, destek olun diyorlar ama hiçbir şey yok içinde. Bizim katılıyorsunuz ama bir dünya var kanala katıldığınız zaman arkadaşlar. Bir dünya eğitim var. Çok kıymetli bir eğitim var. Aylık sadece 15 lira karşılığında isterseniz Mavi Oda'ya, isterseniz bir üst, yine orada daha doyurucu bir içerik meslektaşlarım için. O da aylık 150 liralık bir üyeliği var. Bunu çok rahatlıkla söylüyorum çünkü baktım bizim katılımız dop dolu arkadaşlar. Bizim katıl butonu dolu içerik. O yüzden de gönül rahatlığıyla da söylüyorum. Daha net oyun konusu var orada ama siz yine de baştan izleyin eğer kanala katılırsanız. Nasıl kanala katılacağım? Kanala katılmak için topluluk sekmesine bazen link bırakıyorum ya da Psikolog Tulay Kök yazın YouTube kanalında. Katıl butonu çıkıyor arkadaşlar. Katıl butonuna basın, olur mu? O kadar. Birinden yardım alın ya da yani isterseniz. Bir de orada gerçekten istekli arkadaşlarımız var. Arayışı olan. Bunlar zor konular. Acılı konular. Canınız acıyabilir, öfkelenebilirsiniz. Hadi canım ne an böyle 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 diyeceksiniz. Hadi ya sen ne diyorsun falan <laughs> derseniz şaşırmam. İçinizden deyin ama sonra düşünüp biraz karın ağrısı yapabiliyor. Geçen <laughs> çok hoşuma gitti, bir arkadaşım demiş. Neyse boş onu söylemeyeyim. Böyle.
Anlaşıldı değil mi konu ya? Bu anlaşıldı umarım. Bütün bu videoda bir tane cümle, önemli bir cümle bize söyle dersen ne söylerim arkadaşlar? İyiliğin samimi ilişkileri bozmasına izin vermeyin. Eğer birisi sizin sınırınızı aşarsa, hoşunuza gitmeyen bir laf söylerse, işte bir şey yaparsa, kim bu kişi? İşte anneniz geldi karıştı. İşte çocuğuma bakıyor diye böyle yapıyor. Demeyin. Olabilir ama orada onun hakkını telafi edin. Allah razı olsun. Geliyor. Çocuğuma bakıyor. İşte kreşe versem şu kadar para, bakıcıya versem gözüm arkada kalır. Yapıyor bunu. Yapılan iyilikler. Yani şükranlarınızı iletmekten korkmayın. Çünkü siz buna layıksınız. Yapılan iyiliğe layıksınız. Kabul edin. İyiliği kabul etmek. Hani hep şey deriz ya, ya böyle bir iyi insan çıksa da bana iyilik yapsa. O kadar zor ki. Bu konu da aslında o kadar derin ki. İyiliği kabul etmek o kadar zor ki ya. Yani iyiliği kabul etmek bir sanat. Kendinizi ona layık bulmanız lazım. O iyiliği size getiren insanın ve tekrar şu ayrımı bir kere daha yapıyorum. Dışarıdan gelen kirli hediyelerle canınız ciğeriniz olan insanların bir teşekkür için, birazcık sevgi, birazcık güler yüz için yaptığı şeyleri lütfen, lütfen birbirinden ayırın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Teşekkür ederim. Videoyu ilk paylaştığımda, ilk yüklendiğindeki videolara yorumlara hemen bakıyorum. Sonrasında gelenler gözümden kaçıyor olabilir. Göremediklerim için hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.